Kışlaçay Medya sunar.
Merhaba değerli Kışlaçay Medya takipçilerimiz. Kışlaçay Medya haber hattımıza gelen her yağış aynı görüntü, futbol sahası yolunda çile çeken mahalle sakinleri Arifiye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne sorunlarını aktarmışlardı. Bizler de Kışlaçay Medya olarak yerel medyada bu haberi sunmuştuk. Dün Arifiye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından futbol sahası yolu önce grayderle düzeltildi ve tekrar alandaki çukurlar kapatıldı. Arifiye Belediyesi Başkanımız Sayın İsmail Karakullukçu'ya ve Arifiye Fen İşleri Müdürümüz Esat Müdürümüze teşekkür ederiz.